Şu kaç lira?
Sizleri o kadar seviyorum ki. Benim için dünyanın en iyi, en güzel insanlarısınız. Gitmeseniz olmaz mı?
Mecburuz.
Cesi abi, 3 gün, 3 güncük daha kalsanız.
3 gün sonra bıçak altına yatacak. Bütün arzusu sizleri görmek.
Biz de üzgünüz ama gitmeye mecburuz. İşlerimizi bitirir bitirmez döneceğiz.
Hemen dönün, hemen. Hiç beklemeden. O zaman belki gözlerim açılmış olur. Merak ettiğim yüzlerinizi görürüm.
Bir gün Cesi ile bizim de böyle bir çiftliğimiz olacak. Belki bu kadar büyük değil ama daha güzel, daha şirin. Hem o bizim çiftliğimiz olacak. Atlarımızı kendimiz tımar etmezsek, sütü biz sağmazsak, yumurtaları biz toplamazsak... çiftliğimiz olmuş ne işe yarar, değil mi? Hey Cesi! Bu çocuklarla bir daha ne zaman karşılaşacağımız belli olmaz. Bir hatıra resmi çektirelim.
Biz aramakla bulamayacağız bunları. Kovaladıkça kaçacaklar. Saklanmasını iyi biliyorlar.
Ben aramaktan vazgeçelim derim. En iyisi onların bizi aramasını sağlayacak bir iş yapalım. Sen eski kurtsun, bu işleri iyi bilirsin çorbacı.
Estağfurullah.
Bizi aramalılar ve bulmalılar. Ama nasıl arayacaklar, nasıl bulacaklar?
Al Capone Osman vardı bir zamanlar. Gittiği yerde kan bırakırdı. Hatırlar mısınız?
Hatırlanmaz mı?
Al Capone Osman kaç zamandır kayıp.
Kayıp değil, emekli. Kont ve Cesi'den emekli maaşı alıyor. Azılı gangsterlikten emekli. Al Capone Osman ve çocukları. Bilmem anlatabildim mi? Bir kızı, bir de oğlu var. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Tamam.
Duman tüten sarı ev.
Kim o? Kim o? Kim o? Baba!
Oğlum! Oğlum! Kızım! Yavrum! Kızım! Kızım!